BAYKAR Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Bayraktar T B üç'te Amerika ile yarışın devam ettiğini açıkladı. Bayraktar T B üç, bugün sekizinci uçuşunu gerçekleştirdi. Kısa pistli gemilerden iniş kalkış gerçekleştirmesi amacıyla geliştirilen Bayraktar T B üçün test faaliyetleri devam ediyor. Bayraktar T B üç, bugün sekizinci uçuş testi kapsamında altı saat boyunca havada kaldı. Öte yandan Bayraktar T B üç ile Amerikalı General Atomics şirketi tarafından geliştirilen Mojave SİHA arasındaki rekabet de devam ediyor. Konuyla ilgili olarak BAYKAR Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar tarafından yapılan açıklamada, kısa pistli gemilerde katlanır kanatlı ve kısa mesafede iniş kalkış özelliği, dünyada bu alanda bir yarış var. Bazı teknolojik inovasyonlar yapıldı ama yeni başlayan yok. Bir anlamda yarış devam ediyor. Amerika geçenlerde bir demonstrasyon yaptı. Daha henüz hazır değil. iki bin yirmi dörte hazırlanıyor, yarış devam